Tanju Bey merhaba.
Merhabalar.
Sizin The Ritz-Carlton Residences İstanbul projesinde çok büyük katkılarınız var. Ama onun öncesinde şunu sormak istiyorum. Kaç yıldır Bilgili Grup'la çalışıyorsunuz?
20'ye yaklaştık.
Bu 20 yıl çerçevesinde hangi projelere imza attınız?
Şeyle başladı, Akaretler'deki Bilgili Holding'in iç mimari projesiyle başladım. Ardından Bodrum Bodrum, Radisson, Soho House, Galataport, Ritz-Carlton.
Peki buraya ilk geldiğinizde ne hissettiniz?
Ya daha önce binaya geldiğim, defalarca geldiğim, hatta mimar arkadaşlarım da vardı. Doktorlara geliyorduk buraya ve yapıyı da beğeniyordum, çok seviyordum. Aklımın ucundan geçmiyordu buraya elim <laughs> sürüleceği esasında hep böyle misafir olarak geldiğim. Sonra projeyi duyar duymaz aşırı heyecanlandım. Bir de aşırı büyük bir sorumlulukta. Hakikaten sevdiğim de bir yapıydı. Nasıl söyleyeyim, ağzım kulaklarımda bütün yapıyı gezdim ilk günü.
Dolayısıyla siz binayı geçmişten geleceğe taşıma konusunda önemli bir misyon üstlendiniz.
Zor bir iş tabii. Yani defalarca yaptığımız bir iş ama her biri kendinin içinde farklı zorlukları, incelikleri olan bir şey. Tekelisa'nın önemli yapılarından da biri yani.
Çok büyük bir sorumluluk.
Çok büyük bir ince bir iş sonra. Tabii yapının yapım döneminde, yani 70'lerde yapılmış bir 75'inde yaşam olmuş bir yapı. Regülasyonlar bambaşkaydı. Yani yapı regülasyonları. Bütün bunlar değişti. Güncel regülasyonlara uydurmak için yapıya bir sürü müdahale etmeniz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi tabii güçlendirilmesi. O ciddi bir süreç. Çok incelik isteyen bir şey. Yapının genel karakterini bozmadan, o günkü inceliğini bozmadan ömrünü bir o kadar daha uzatmak istiyorsunuz mesela. Teknik ihtiyaçlar değişti. Teknik donanımlar değişti. Binada kat yükseklikleri bugünkü ihtiyaçları karşılamayacak kadar alçak. Ona çözüm üretmek bambaşka bir süreç. İçindeki bölüntüleri bambaşka bir duruma çevirmek bambaşka bir süreç. Deprem dışında güvenlik regülasyonları, özellikle yangınla ilgili. O gün hiç ortada olmayan bir takım senaryolar bugün bizim karşılamamız gereken birçok çözüm üretmemiz gereken şey haline geldi. Mevcut binaya bunu eklemlenmesi gerekiyor. Bu ayrı bir sorun. Yapının mekanik çözümleri o dönemin çözümleri bugün bambaşka şekilde çözülüyor. İhtiyaçlar çok daha farklı.
Özellikle alçak 2-2,5 metre yüksekliğinde bir ara kat tamamıyla mekanik için ayrılmıştı. Ona ihtiyaç kalmadı. İki kata paylaştırarak kat yüksekliklerini değiştirdik orada. O yüzden binanın lobisinin orijinal kat yüksekliğinden bir 90 santim daha yükselme imkanı bulduk. Daire bölüntülerinde eski statiğin getirdiği çok alçak kirişler vardı. Onlar bizi bayağı zorladı ama ona göre çözümler yaptık. Teknik şeyleri çözmeye çalıştık. Güncel hale getirmeye çalıştık. Onları söyleyeyim. Ondan sonra da birçok şey yöntem yapılabilir yenileme yaparken. Tabii çok değerli bir mimarın çok değerli bir yapısına müdahale ederken nasıl yapacağınız da en büyük sorununuz oluyor esasında. Binanın genel karakterini bozmayacak tüm çizgilerini tutmaya çalıştık bir kere. Yeni yalıtım ihtiyaçları var. Onları da karşılamaya çalıştık. 2015-17'den itibaren yenileniyor. Siz bunu yaparken bambaşka bir şeye de götürebilirsiniz. Ama o aileden çıkmış bir yavruya, yeni bir bebeğe çevirebilirsiniz. Ya da nasıl söyleyeyim, akrabaya çevirebilirsiniz. Biz biraz daha o aile içinde kalmaya çaba sarf ederek projeyi tamamladık diyeyim.
Bu arada sizin çok güzel eserleriniz de var binayı süsleyen, özellikle girişte yaptığınız muhteşem bir çalışma. Onun bir hikayesi var mı?
Heykellerden bahsediyorsunuz. Çok kalabalık bir grupla fikirler ürettik. O arada da tam o orta avluda bir heykelin olması gerekliliği birçok kişinin ağzından aynı anda çıkınca ben de çalışırken orada bir heykel alanı ayırdım. Daha heykeller belli değil ama oralara bir şey gelecek, ne gelebilir diye kendimce bir takım şeyler yapmıştım. Fakat o avludakini yaparken tarihsel durumu, geçmişten gelen durumuyla benim güncel yaptıklarımın birbirine ucundan değdiği iki halka birbirini taşır esasında. Ana fikrim orada oydu. İçeridekilerde de hep kesip tekrar yapma, parçalayıp mevcudu tekrar yeniden şekillendirme gibi bir yöntemle birkaç heykel dağıttım içeriye. Sonra herkes bunların burada olması gerektiğine inandı. Beni de inandırdılar ve öylece onları da yaptım.
Çok da yakışmış ama heykeller. Ben burada bir karşılıklı el verme durumu görüyorum. Yani onlar size bir eser bırakıyorlar. Siz de o eseri alıyorsunuz, bambaşka bir yere götürüyorsunuz. Dolayısıyla geçmişle geleceğin çok güzel bir kombinasyonu ortaya çıkıyor. Yapıda yenilemeye giderken başka neler yaptınız?
Bir, içeride yaptığımız değişiklikler tabii dışarıda yansıyor. Onları da korumaya çalıştık. Dışarıya etkisini azaltmaya çalıştık. Onlar neler? İki tanesi böyle güçlü değişiklikler. Bir, bahçe kotundaki daireleri dublekse çevirdik. Böylelikle bir de en üst iki katı birbirine bağlayarak dublekse çevirdik. Bunlar ne yaptı? Binanın dış görünüşünden bunun okunmasını da istedik esasında. O yüzden dış örgüsünde iki katın dubleks olduğu algısı okunur hale geldi. O değişiklik bir radikal değişikliktir. Bir de tabii esasında burada otoparkın içinde depo ve küçük odacıklar yaptık. Fakat onlara hem temiz hava Hem de gün ışığı verebilmek için ortaya büyük bir avlu açtım. Bütün katlar boyunca. Böylelikle bütün depolar hem ışık alıyorlar hem temiz hava alıyorlar.
Eskiden geldiğimde bina hiç dikkatimi çekmezdi ama şimdi geldiğimde böyle Vali Konağı'ndan aşağı inerken binayı görüyorum. Dolayısıyla rengini de değiştirdiniz.
Yani bir görünmesini istiyorduk tabii. Yani sadece benim değil, birçok birlikte çalıştığımız insanın, grubun talebiydi bu. Fakat renk konusu şöyle, bu yapı bu bölgedeki en büyük yapılardan bir tanesi. Biliyorsunuz etrafında neredeyse özellikle Vali Konağı tarafından geldiğinizde o büyüklükte yapı yok. Aşağı kadar uzanıyor. Biz onu biraz küçük <laughs> göstermeye çalıştık açıkçası. Onun için biraz koyulttuk rengini. Orada da bir eleştiri aldık galiba. Daha açık renklerde yapı daha hantallaşacağını düşünüyorduk.
Fakat bina çok ilginç çünkü baktığınızda Vali Konağı'ndan diğer binalarla aynı gibi duruyor.
Aynı gün.
Ama Fulya tarafından baktığınızda o dönemin en yüksek gökdelenlerinden birini görüyorsunuz.
Sadece Fulya değil, yani sağdan soldan biraz yanal açılardan baktığınızda çok heybetli. Yani etrafında hiç öyle bir yapı yok. Ortaya böyle gökten inmiş gibi oturuyor. Çok ilginç bir oturma şekli de var. Altında büyük topuk betonları var. Yani onları kapatmaya da büyük çaba sarf ettik. Özellikle Fulya tarafında. Tabii iki girişli bir yapı. İki kottan girişli. Vali Konağı ve Fulya tarafından.
O da hayatı kolaylaştıran bir şey.
Onların tabii bir anda
Çünkü İstanbul ciddi bir trafik problemi yaşıyor.
çok ilginç çünkü çok kalabalık bir yerdesiniz. Bir anda başka bir yerden çok daha rahat çıkıp gidebiliyorsunuz burada. Evet. O ilginç. Bir de tabii çatı dublekslerinde kuvvetli bir teras çalışması yaptık. Dairelerin tamamında her birinin özel havuzları oluştu. Şöyle bir vaha esasında şehrin tam ortasında oraya çıktığınızda tamamen şehrin dışında bir ortama taşıyor sizi esasında.
Ben çatı dublekslerini görünce çok etkilendim.
Benzeri yok.
Hatta böyle Yahya Kemal Beyatlı gibi hissettim kendimi. Sana dün bir tepeden baktım ya da sana dün bir binadan baktım. Aziz İstanbul gibi diye. Çünkü yukarıdan inanılmaz bir manzara var.
Çevrede de böyle pek bir imkan yok. Yapının imkanını daha da nasıl söyleyeyim ön plana çıkardık bu vesileyle, onu söyleyeyim yani.
Spa alanında müthiş bir havuz var ve havuza camlar koymuşsunuz.
Gün ışığı.
Gün ışığı gelmesini sağlamışsınız. Çünkü genellikle spalar en alt kattadır. Hani izbe yerlerdedir, basıktır.
Basık olan, depo.
Hiç böyle gün ışığı görmezsiniz ama burada gün ışığını görmek o havuzda yüzerken herhalde insanları çok rahatlatıyordur diye düşünüyorum.
Şöyle, bizden önce de projeye birkaç defa bu projeye başka başka gruplar projeler hazırlamışlar. Hep havuz yapının içindeydi. Ben de önce orada çözmeye çalıştım fakat statik durumu, kolon, kiriş, tavan yükseklikleri o kadar biçimsiz ki hem binayı hırpalayacaktı. Sonra bir fikir geldi. Acaba binanın dışına taşıyabilir miyim? Sonra en uygun yeri bulup taşıdığımızda bol gün ışığı içeri alma şansını da kazandık oradan. Tavan yüksekliği de orada. Hatta tavanı da biraz reflektif yapıp daha da yüksek göstermeye çalıştım orada.
İlginç bir şey, o da yine şehrin tam merkezinde bir vaha gibi bir şey oluştu.
Yaptığınız projelerden beni en etkileyenlerden bir tanesi Soho House. Çünkü orası eskiden Palazzo Corpi olarak geçiyordu. Corpi ailesinin sarayıydı. Levanten bir aile ve bu aile aynı zamanda Kandilli'de de bir yazlık köşk yaptırıyor. Benim çocukluğum Kandilli'de geçtiği için hep o ailenin projelerine, yaptıkları yerlere çok ilgi duymuşumdur. Mesela Büyükada'da da yaptıkları çok güzel bir kilise vardır. Orada çalışırken neler hissettiniz? Çünkü gerçekten böyle tarihin derinliklerine gidiyorsunuz orada.
İki tip yapı var. Bir tanesi birinci derecede tarihi eser, ana bina. Hemen onun bir chancery bölümü var. Aneks binası ikinci derecede tarihi eser. Arazinin konumu açısından da bizim yeni eklediğimiz bir yapı var orada. Yeni bir bina var. İlginç, neredeyse buradaki duruma göre iki kottan bağlanıyor. Hem üst kottan giriyorsunuz hem bir alttaki sokağa bir alt, iki kat aşağıdan çıkıyorsunuz.
Aslında bu binayla benzerlikler taşıyor.
Ve bütün benziyor. Orada 3 hatta 4 bina birbirine bağlanıyor. Onları bağlamak çok zor. Bir de tabii tarihi binalar. Kondisyonları onların da çok iyi değildi. Onlar da güçlendirdi. Fakat birinci derecede tarihi eser olan ana binada o kadar etkili ki hiçbir şey yapası gelmiyor insanın açıkçası içine. Öyle şeyler yapalım ki dedik. Bina olduğu gibi orada kalsın. Biz içindekileri toplayıp çıktığımızda yine eski haline ortaya çıksın. Bunun için içerideki her şey modülerdir. Yani stand gibi kurduk. Binanın kendisine bağlı neredeyse hiçbir şeyimiz yok. Gelen bütün konsoloslar orayı konut olarak da kullandıkları için kat kat boyamışlar. Neredeyse bazı yerde 6-7 kat boya vardı üst üste. Fakat avantajmış meğerse, korumuşlar fark etmeden alttakini. <laughs> Biz yavaş yavaş o katmanları aldırdık, kaldırınca en altta orijinale ulaştık.
Dolayısıyla siz o tabakaları kaldırınca,
Ve onun da yenilenmesinde birkaç yöntem var. Olduğu gibi yepyeni hale getirebilirsiniz. Bulduğunuzu tutup diğer taraflarını güncel bir şeyle tamamlayabilirsiniz. Biz arada bir yerde kaldık. Bulduğumuzun duygusunda tamamladık. Diğer binada ikinci derecede tarihi eser olan binada orası zaten otel odalarının olduğu bölümler. Orada da çok incelikli incelendi. Yeni bina ise onlarla çok yarışmayacak, kendini orada saklayacak, yani otelin diğer bütün ihtiyaçlarını karşılayacak bir şekilde bir yapıya çevirdik. Oradaki en büyük zorluk esasında yani ana binaya hiç dokunmadan hani çıktığımızda olduğu gibi kalmasını sağlayacak ve yaşamını daha uzun süreler devam ettirecek hale getirmek. Öyle şey.
yani çünkü ben Soho House'a geldiğimde Pera'nın o eski görkemli günlerine gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Yukarıya çıktığımda o Haliç'in altın boynuzun inanılmaz muhteşem manzarası beni çok etkiliyor. Bir de siz tabii ki çok büyük başka bir projeye imza attınız. Galata Port, Salı Pazarı'ndan başlıyor Galata Köprüsü'ne kadar neredeyse devam ediyor.
Devam.
1.2 kilometre uzunluğunda bir hat o.
Doğru.
Ve oradaki çok sayıda yapıyı bugünkü haline getirdiniz. O sizi çok heyecanlandırdı mı proje olarak?
Olmaz mı? Şöyle, onu da şöyle söyleyeyim. Hep hayalimdi.
İstanbul'da bir yalı yapsam, yani keşke bir yalı ya da Boğaz kıyısında bir yapı yapsam gibi. Sonra bir anda böyle 1.2 kilometrelik bir yer <laughs> çıkınca tabii kafam karıştı. Boyumu çok aşan büyüklükte bir takım ortaklıklarla başladık. Rıhtıman'dan hemen yanında yolcu salonu, onun yanında Çinili Han, onun yanında 20 nolu antreponun yanına yaptığım yeni bina ve sonra paket postanesinin olduğu bölüme ilk girdim. Orada renovasyon, yenileme işlerini, mevcut binaları yerinde tutarak altından birbirlerine bağlantılarını, koordinasyonlarını tamamını yaptım. Sonra paket postanesinin yenilemesinin tamamını yaptım. O neredeyse bitmeye yakınken bu sefer Salıpazarı tarafında bir binayla, yani özellikle de cadde tarafındaki 4 bloktan oluşan bir binayla girdim. Sonra oradaki 29 binaya tek tek yaparak Arif Özden'le birlikte, onu da söyleyeyim bu bölümde ilkini kendi başıma, diğer ikinci bölümü de Arif Özden'le birlikte yaparak tamamladık. Yaklaşık 7 yılda orada şey yaptım, kreatif danışmanlık yaptım. Yani tasarımı bana ait olmayan bütün şeylerin de yönetimini yaptım diyebilirim.
Bir de oradaki yolcu limanı çok başarılı bir yolcu limanı oldu. Yani eskiden o kadar üzülürdüm ki o gemilerle gelirler, mezbele gibi bir yere inerler. Biz profesyonel turist rehberleri olarak o kötü yerden onları alırız. O çirkin antrepoların arasından geçiririz falan. Şimdi gurur duyuyorum. Böyle gemiyle gelen misafirlerimiz olduğunda onları o modern güzel binadan çıkartıp tarihi yarımadaya götürdüğümde. Bu arada The Peninsula İstanbul bence İstanbul'un şu anda en güzel oteli. Onu yaparken neler hissettiniz? Çünkü baktığımda ben tarihi yarımadayı görüyorum. Herkes Çamlıca'yı bir tepe zanneder. Halbuki değildir. Bütün o 7 tepe tarihi yarımadadadır. Ve o otelin en tepesine çıktığımda tepelerin altısını birden görebildim. Siz oradan İstanbul'a baktığınızda neler hissettiniz? O bina size neler hissettirdi?
Şimdi orada 4 bina var. Bir tanesi yeni, diğerleri zaten yenilenen binalar. Her biri birbirine yakın dönemler yapılmış yapılar. Her birinin farklı incelikleri var. Ve esas sorun bu farklı 4 binayı birbirine de bağlamak yani. Orada şunu söyleyebilirim. Yani spekülasyon da oluyor arada. Bazı binaların yıkılıp yapıldığı, bazılarının tutulup yapıldığı, hani açıklama gelsin açısından. Orada 4 farklı bina, her birine farklı davranıldı. Çünkü binaların kondisyonları birbirlerinden çok farklı. Bazılarına olduğu yerde güçlendirdik. Buna imkan verdi. Güçlendirme yaparken binanın karakteri bozulmayacak bir şekilde yapılabildi. Bazılarında o güçlendirme binanın ana karakterini bozar hale geliyordu. Ne yapıldı? İçi boşaltılıp yeniden orijinalinin birebir aynısı yapıldı. İki farklı yaklaşım var. O da tek başına karar verdiğiniz bir şey değil. Çok büyük çalışmalarla yapılıyor. Orada şunu yapmaya çalıştık. Yapıların ana karakterleri hiç bozulmadan bir yüzyıl daha devam etsinler. Nasıl ederlerse en iyi şekilde edecekleri hale getirmeye çalıştık. İç mimarisi bana ait değil. İç mimarlığı Zeynep Fadıllıoğlu tarafından yapıldı projeleri. Her birinin kendisinin çok heyecan verici özellikleri var.
Tarih boyunca çeşitli amaçlarla kullanılmış ve kapatılmıştı. Tamamını orijinal haline getirdik açıkçası. Söyleyecek
Gerçekten çok etkileyici. Bu arada The Peninsula İstanbul aynı grubun 12. Oteli dünyadaki. Kadoorie ailesi, yani otelin kurucuları olan aile 1920'lerde Türkiye'de yaşamış. Daha sonra Çin'e gidiyorlar. Bugünkü Çin'i Çin haline getiren özellikle Hong Kong'u en önemli iki aileden biri. Hem Sassoonlar hem Kadoorie. O yüzden de İstanbul'a verdikleri değerin çok önemli olduğunu biliyorum. Ve gerçekten İstanbul muhteşem bir eser daha kazanmış oldu.
Buradaki balo salonu ilginç. Yeni bina o. 20 nolu antreponun yaptığı, yerine yaptığımız bina ilginç. Kocaman bir balo salonu var. Orada çok ilginç şeyler yaptık.
Mesela
İnşallah açılınca göreceksiniz. Şöyle, binanın ön cephesinde devasa doğramalarımız var. Çok büyükler. 6,5 metreye 4,5 metre kadar ve bunlar yan yana diziliyorlar. Balo esnasında bütün bu doğramaları yukarıya doğru kaldırıyoruz. Binanın tüm cephesi boğaza açılıyor ve sizin söylediğiniz tarihi ada manzarasıyla iç içe oluyor. Ve bu 90 saniyede bütün cephe tekrar kapanıyor. O kadar özel tekniklerle yapılmış bir cephesi var. Heyecanla esasında açıldıktan sonra onları <laughs> görmeyi bekliyorum. Yani ben tabii arada sırada gittim gördüm ama hani bir balo esnasında onun o halini görmek istiyorum açıkçası.
ben şemsiyeleri de çok beğendim. Onlar da çok ilginç değil mi? Onlar da çok farklı bir biçimde açılan, yurt dışından getirilmiş özel şemsiyeler.
Evet, çok şey var öyle tabii. Her ayrıntısında farklı hikayeler var orada.
Tanju Bey, hem Bilgili Holding hem de siz hem İstanbul'a hem de bu ülkeye çok güzel katkılarda bulundunuz. Çok büyük değerler yarattınız. Ben kendi adıma teşekkür ederim.
Sayenizde biz de bunları anlatma imkanı bulduk. Ben de size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.